İyi ki doğdun Derya. Umarım hayatın boyunca hep mutlu olursun. Kotor'dan selamlar.
Dillerin, dinlerin ve kardeşliğin şehri güzel Mardin'den selam ve sevgilerle Derya. Yeni yaşın mutluluklar getirsin, doğum günün kutlu olsun.
Mutlu yıllar Derya, 54'ten selamlar.
Mutlu yıllar Derya, 11'den selamlar. Umarım her şey gönlünce olur.
Mutlu yıllar Derya, 49'dan selamlar.
Mutlu yıllar Derya, 60'tan selamlar.
Derya, mutlu yıllar, 61'den selamlar.
Mutlu yıllar Derya, 34'ten selamlar.
Nice güzel ve mutlu yılların olsun inşallah Derya. 46'dan selamlar.
Mutlu yıllar Derya, 33'ten selamlar.
Doğum günün kutlu olsun Derya, Edirne'den selamlar. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar Derya, ondan selamlar. Her şey gönlüne göre olsun.
Mutlu yıllar Derya, 28'den selamlar.
Mutlu yıllar Derya. Yeni yılın ve gelecek yılların gönlünce olsun inşallah. Van'dan selamlar.
Mutlu yıllar Derya, 71'den selamlar, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar Derya, 34'ten selamlar.
Derya merhaba. Şu an Kilis'teyim. Allah'ın dağında. Doğum günün kutlu olsun. Kilis 79 plakadan selamlar.
Yıllar Derya, Erzincan'dan selamlar.
Derya, mutlu yıllar, 61'den selamlar.
Aleykümselam.
Yıllar Derya, 40'tan selamlar.
Derya mutlu yıllar, 16'dan selamlar.
Mutlu yıllar Derya, 27'den selamlar. İyi ki doğdun.
Ne haber kanka, nasılsın? Bu videoyu yüzüm gözükecek bir şekilde çekmeyi çok isterdim ama şu an sanayideyim kanka. Üstüm başım yağ içerisinde. Bu doğum gününde bununla idare et. Başka doğum gününde başka şeyler yaparız inşallah. Yüzümüzde gözükür. Şu an 42'deyim. Artık 61'den mi selamlar dersin, 42'den mi dersin bilmem ama 42'de olduğum için 42'den selamlar diyeyim. Doğum günün kutlu olsun kanka. Nice mutlu yıllara. Her şey gönlünce olsun. Allah dostluğumuzu, diğer arkadaşlarımızla olan dostluğumuzu da bozmasın. Tekrardan nice mutlu yıllara kanka. Videoyu kapattıktan sonra hatıra kalsın diye sınıfın diğer kızlarını, Elif'i, Emre'yi falan filan da arayacağım. Zindor'u arayacağım. Hatıra kalsın diye bakalım senin hakkındaki düşüncelerin nedir ne değildir. Bunların hepsini de videoya ekleyeceğim. Umarım mutlu olursun. Umarım hayat boyu mutluluklar içerisinde kalırsın.